Haber İngiliz Guardian gazetesinde yer aldı. Buna göre Azerbaycan'ın Türk SİHA'larını kullanarak Ermenistan'a karşı kazandığı zafer üzerine İngiltere harekete geçti. Siha programı başlatmaya karar verdi. İşte İngiltere'nin başlatmaya karar verdiği o Siha programının ayrıntıları.
İngiliz Guardian gazetesi Türk SİHA'larını sayfalarına taşıdı. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da kazandığı zaferde SİHA'ların rolüne dikkat çekildi. Haberde Türk SİHA'ların özelliklerine ilişkin detaylar paylaşıldı. Baykar Bayraktar T B ikinin yüz elli kilometre kadar bir menzile sahip olduğu, havada yirmi dört saat kalabildiği vurgulandı. Türkiye'nin SİHA'larıyla kendi bölgesindeki askeri dengeyi hızla değiştirdiği hatırlatıldı. Haberde altı çizilen bir diğer nokta ise SİHA'ların maliyeti. Diğer silahlara ve hava araçlarına göre daha ucuz olduğu belirtildi. Bu nedenle de savaş esnasında bazılarının kaybedilmesinin göze alınabildiği kaydedildi. Guardian'ın haberine göre bu gelişmeleri yakından takip eden İngiltere yeni bir silahlı insansız hava programı başlatmaya hazırlanıyor. İngiliz Savunma Bakanlığı SİHA'ların yaygınlaşmasının risklerini analiz etti, daha ucuz SİHA'ları edinmek için harekete geçileceği belirtildi. Başlarında açıklanacak beş yıllık savunma bütçesinde de Siha programının yer almasının beklendiği ifade edildi. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace on bir Aralık'ta yaptığı konuşmada Türkiye'nin İHA, SİHA ve hava savunma sistemlerinin yeniliklerine işaret etmiş, Suriye ve Libya başta olmak üzere kullandığı sahalarda sağladığı üstünlüğe dikkat çekerek Türkiye'nin yeni nesil SİHA'larını örnek göstermişti.
Şimdi